Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler. Sizler nasılsınız? Gündemlerinize bakacağım bir açılım olacak. Siz de aklınızdaki, kalbinizdeki kişilere niyet edebilirsiniz. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi ve de buradaki sizsiniz. Hmm, size iki tane geldi. Peki tamam. Bir de ortak enerjinize bakmak istedim. Ortak enerjinizde peki neler oluyor? Peki aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin gündeminde neler varmış? Hmm, değnek ikilisi. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim. Aslında o kadar çok ikilemde ki bu kişi hayatında ne yöne doğru gitmek istediğini bilmiyor. Bilse de nasıl uygucu-, uygulayacağını bilmiyor. Sanki böyle sağa mı gitsem, sola mı gitsem, şu seçeneği mi yapsam yoksa bunu mu yapsam dediği bir kısımda, ama bu belirsizlik yüzünden, e, sizlerden uzaklaşmış olabilir ya da siz bu kişilerden uzaklaşmış olabilirsiniz ya da sizleri uzaklaştırmayı tercih etmiş olabilir. E, ben burada daha çok ikilemleri yüzünden sizleri uzaklaştıran, sizlere karşı bir mesafe koyan bir, e, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi görüyorum. O kadar çok ikilemlerdeyim ki aslında kendi gücüme ve ışığıma güvenemiyorum dediği ve yetersizlik duygusuna girdiği bir kısımda olabilir bu kişi. Sanki dışarıdan çok fazla, e, materyal a-, arıyor güçlü olabilmesi için, böyle bir done arıyor. Ama kişi kendi gücünün farkında değil. Bu yüzden de ikilemler arasında çok fazla kaldığı için, e, herkesten, her şeyden elini ayağını çekme ve uzaklaşma gibi bir durumu olabilir. Peki sizler nasıl, nasılsınız? Siz zaten bu kişiden bir akış alıyorsunuz. Bir bilge her iki dünya için de rahmettir. Aslında, e, hem taç çakranızla bir bağlantı kurduğunuz hem de hayata köklendiğiniz bir süreçtesiniz. Bu kişiye karşı sezgisel taraflarınız çok fazla açılmış olabilir. E, rehberlik alıyor olabilirsiniz. İçsel rehberlik alıyor olabilirsiniz bu kişiyle ilgili. Bu kişiyi yoğun bir şekilde hissediyor olabilirsiniz. Durduk yere aklınıza gelmesi ya da bu kişiyi okumanız, e, bilin ki taç çakranızdan gelen o bilgelik ve enerji sayesinde oluyor. Ve aslında burada buradaki pirin e, siz olduğunu söylüyor. Sanki iki dünya arasındaki dengeyi kurmak, üst ve alt denge, dünyasal alan ve ruhsal alan, kimileriniz artık dünyasal alanla e, ve ruhsal alanla bazı şeyleri dengelemeye e, gidiyor olabilirsiniz. Kimileriniz şunu söylüyor: benden hoşlandığını biliyorum ya da beni sevdiğini biliyorum ama neden kaçtığını ya da benden neden uzaklaştığını anlayamıyorum diyor olabilirsiniz. Ya da e, bu kişinin akışı, bu kişinin sevgisi, bu kişinin arzuları size doğru enerjisel olarak gelmeye başlamış olabilir. Bu kişi size enerji gönderiyor olabilir ve sizler taç çakranızdan, yedinci çakranızdan bu bilgileri böyle bir kitap gibi okuyor olabilirsiniz. Beni dinleyenlerin de e, sezgisel yetenekleri güçlenmiş olabilir. Belki biraz kararsız olabilirsiniz. Bu benim zihnimden gelen sesler mi yoksa e, sezgilerim mi konuşuyor diye. Bilin ki bu açılım buraya kadar size uyduysa aslında rehberlik alıyorsunuz. Aslında taç çakranızdan bu kişiyle ilgili bilgiler alıyorsunuz ve size akan bilgiler daha çok bu kişinin size özlediği, bu kişinin size arzuladığı, aslında elinin kalbinde olduğu ama dünyasal boyutta bu kişi daha çok e, bu hissiyatın tam zıttına göre kaçtığı için, e, böyle belirsiz gözüktüğü için belki bu anlamda benim zihnim mi burası, ben mi uyduruyorum bunları ya da e, bunlar bana akan bilgiler gerçek bilgiler mi diye böyle bir arada kalmış olabilirsiniz. Peki ortak enerjinizde neler oluyor? Kadehlerin yedilisi. Dünya, uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. O kadar, tekrar okuyorum şimdi mesajı size. Dünya, uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. Wow, çok güzel. Dünya, uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. Şöyle, dostlar, ortak enerjide ve üçüncü göz çakrası, altıncı çakra. Aslında ikiniz de birbirinizin enerji alanındasınız. İkiniz de aslında birbirinizi okuyorsunuz. E, telepatik bağınız çok net bir şekilde olabilir. E, aslında ruhsal olarak hala birlikte olabilirsiniz. E, ruhsal bir anlaşmanız, bir sözleşmeniz olabilir. E, ve birbirinizin alanında çok yoğun bir şekilde olduğunuzu görüyorum. E, üçüncü göz, böyle ortak enerjide bazı vizyonlar görmek vesaire hem bu kişi için hem sizin için söz konusu olabilir. Ve kafanız o kadar karışık ki ortak enerjide. İki kişinin de e, bu ortak enerjide kafası çok karışık. Ama burada şöyle bir şey var. Olanı olduğu gibi göremiyorsunuz. Gerçeği göremiyorsunuz. Gerçek ne? Aslında bunu arıyorsunuz ve e, gerçek ve rüya arasındaki Gerçeklik ve illüzyon arasındaki bir sıkışmışlığın içinde gözüküyorsunuz sanki. Yani ne gerçekti, ne değildi, e, ne sahiydi ya da ne sahteydi. Sanki böyle ikiniz de bir arayış içerisinde olarak gözüküyorsunuz. Bu bizim yaşadıklarımız neydi deyip e, ve gerçek olanın peşine düşme, gerçek olanı anlama, rüyadan uyanmayı isteme ve büyük bir kafa karışıklığı var burada. Bir yandan sezgiler, bir yandan duygular, bir yandan da e, burada ne gerçek ne değil bunların sorgulanması ortak enerjide kafanızı karıştırmış olarak gözüküyor ikinizin de. Peki aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin size karşı hissi ve duygusu nedir? Bu kişi nasıl bir histe ve nasıl bir duyguda? Çakralardan gidiyoruz. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi nasıl bir histe ve nasıl bir duyguda? Şuradaki kartlarım bana bir göz kırpıyor. Bir de şundan almak istiyorum. Şimdi bir kere bu kişi için böyle bir altın niteliğindesiniz. Sanki kişi sizden önce sevilmediği bir tarafta. Şimdi sizin maddi manevi gücünüz çok yüksek olabilir. Kendisini başarmış, bu hayatta kendisini gerçekleştirmiş bir birey olabilirsiniz. Bununla birlikte diyor ki özgüvene ihtiyacım var seninle ilgili. Gerçekten bu açılım aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin yetersizlik duygularını anlatıyor sanki. Burada söylediği şey şu: aslında kalbim seni istiyor ve seninle birlikte maddi manevi olarak ne kadar çoğalacağımı ve yükseleceğimi biliyorum. Sanki sizin bir enerjiniz var, sizin bir güzelliğiniz var, sizin bir saf enerjiniz var daha doğrusu. Kalpten o konuşmaları yapmak, kalpten bir yayın yapmak bu kişiye karşı. Aslında kişi bunların farkında. Sizin ona ne kadar masum bir şekilde gittiğinizin, aslında kalbinizin tüm kapılarını açmak istediğinizin farkında. Fakat bu kişinin e, üçüncü çakra, solar plexus çakra ve dördüncü çakra, kalp çakrası ile ilgili bu kişinin blokajları olabilir. Özgüvene gelmek, e, aslında sizi kaldırabileceğini düşünmek, sizinle o potansiyelini ortaya çıkartabileceğini düşünmek. Bir yandan hatırlayın değnek ikilisini. Bir yandan böyle bir e, tarafı da var bu kişinin. Sizinle birlikte o kalp çakrasına yükselmiş bile hatta bu kişi. Ona kalpten öyle güzel yayınlar yapmışsınız ki wow, evet dünyada böyle duygular da varmış deyip e, o koşulsuz sevginizi görmüş gibi sizin sevginize inanmış bu kişi ve diyor ki bu sevgi biraz beni korkuttu. Çünkü sanki daha önce kişinin bilmediği bir şey gibiymiş bu. Daha önce ilişkileri olmuş olabilir. Belki de ilişkilerinde aldatıldı.
Belki de aşağılandı. Belki de ona kendisini hep yetersiz hissettiren, e, kişilerle birlikte oldu. Ve siz o kadar büyük böyle bir değerle gitmişsiniz ki ona. Diyor ki, e, böyle bir insan gerçekten benim hayatımda olabiliyormuş. Şaşkınlığı da var bu kişinin. Kişinin alanında böyle bir şaşkınlık enerjisi de görüyorum. Kişi daha bunları böyle yeni anlıyor gibi diyebilirim. E, ama sizin sevginizde sanki böyle bir azalma var. E, duygularınız sanki azalmış gibi göstermiş olabilirsiniz. Çünkü burada, e, sanki böyle kalbinizin kapısını kapatma, o kilidi vurma, e, ve diyor ki aslında kalbis-, kalbinin kapısını bana sonuna kadar açmıştı ama ben bunu kullanmayı bilemedim. Bu kişinin bahaneleri olmuş olabilir. Geçmiş ilişkilerini size söylemiş olabilir. Ee, ya da siz geçmiş ilişkilerini biliyor olabilirsiniz. Ya da geçmişten birilerinden kopamıyor olabilir bu kişi. Ama sizinle başkalarını kıyasladığında gerçekten onu heyecanlandırdığınız, yaşam enerjisiyle doldurduğunuz bir kısımda olduğunuzu söylüyor. Bu kişinin kalbindesiniz ve onu çok heyecanlandıran bir kısımdasınız. Sadece aranızda bir döngü var. Aranızda bitmeyen bir döngü var. Sanki bitmeyen bir git gel ve, e, bir türlü sonuca kavuşmayan, kavuşamayan bir durum ve süreç var olarak gözüküyor. Kişi şunun farkında. O kadar çok bu durumu döngüye soktum ki diyor ve senin bana verdiğin, senin bana cömertçe sunduğun şeyleri artık, e, azaltarak sen de veriyorsun bana dediği bir kısımda. Beni dinleyenler, e, elini ayağını çekmiş olabilirler. Artık bir şeyleri gıdım gıdım veriyor olabilirler. Hatta stratejik davranıyor olabilirler. Kişi bunun farkında ve, e, kendisi sanki bu döngüye sebep olmuş ve diyor ki buradaki kilidi açmak istiyorum. Buradaki kilidi açmak istiyorum. Kendi ellerimle aslında bu kilidi kapattım, ee, ve buradaki kilidi açmak istiyorum dediği bir kısım var. Peki kalp enerji nasıl? Şimdi bu kişi bekarlıktan vazgeçememiş olabilir. Birine bağlanmak, birine bağlı kalmayı istemek. Çok fazla insan varken, e, bekar kalmayı tercih ediyorum demiş olabilir. Ve burada şunu söylüyor. Artık bu seçeneği çok da istemiyorum. Artık bu seçenek çok da benim dikkatimi çekmiyor. Eee, seninle öyle zamanlar yaşadık ki, öyle kadersel süreçlere girdik ki, öyle ilahi zamanlamalar yaşadık ki ve ben buradaki, e, güzellikleri, bana sunduğun, e, o aydınlanmaları, o keyfi boşa harcamak istemiyorum diyor ve bu kişi sanki böyle bir zaman vermiş gibi, bir şeylerin düzeleceğine dair bir zaman vermiş gibi. E, artık böyle tek tabanca olmaktansa ya da çok insanla birlikte olup e, hiçbir insan olmaktansa, çünkü çok insan aslında hiç insandır ve gerçekten kişiyi de o duygusal boşluğa götürür. Kişi sanki bu dönem bunların farkına varıyor. Yani benim hayatımda işte bu kadar insan oldu, bu kadar flörtleştiğim insan oldu da ne oldu? E, deyip aslında bekarlığına bir son vermek istediği bir kısımda ve bunun için sanki ilahi bir zamanlamayı bekliyor. Bu kişi aslında sizinle, size bir teklifle gelmek istiyor. Çünkü kişi şunun farkında: eğer ben bu şekilde gidersem senin duygularında iyice azalmalar olacak ve sen kalbinin kapısını tamamen bana kapatacaksın. Kişi bundan da korkuyor ve sizi kaybetmek istemiyor. Bir teklifle gelmek istediğini söylüyor. İlahi zamanlamaya şu anda güveniyor ve kendisine yaptıklarını, davranışlarını fazlasıyla sorguladığı bir süreçte olarak görüyorum. Peki. Dostlar, bu arada bana şunu soruyorsunuz. Diyorsunuz ki on beş dakikalık ses kaydı açılımı, kırk beş dakikalık ses kaydı açılımı, bir saatlik e, görüntülü tarot danışmanlığı arasındaki fark nedir? on beş dakikalık ses kaydı istiyorsanız eğer sadece aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin size karşı his, duygu, düşünceleri, sizi nasıl gördüğünü, e, sorduğum sorularla geçiyor. Sadece karşı tarafa yönelik. kırk beş dakikalık bir açılım istiyorsanız hem sizi değerlendirdiğim hem de karşı tarafı değerlendirdiğim, ortak enerjinize vesaire baktığım bir danışmanlık alıyorsunuz. Eğer görüntülü bir şekilde istiyorsanız duru görüyle bakıyorum. Hem kartların aracılığıyla hem de duru görüyle size birçok şey tarif ediyorum. E, alan okuması yapıyorum. Eğer üzerinizde bir blokaj varsa, görmeniz gereken her neyse bunlara doğru açıldığımız bir derin bir aslında danışmanlık oluyor. O yüzden e, neyin ne olduğunu anlamak istiyorum. Biz karmik miyiz, ruh eşi miyiz ya da bu kişi neden böyle yapıyor? Buradaki benim aynalarım neler? Burada neleri görmem lazım deyip hem duru görüyle hem de e, daha derin bir okuma yapıp e, bu danışmanlığı almış oluyorsunuz. Arası, aralarındaki fark bu. Peki sizinle ilgili ne düşünüyor bu kişi? Bu kişinin sizinle ilgili düşüncesi nedir? <laughs> Seninle hayata topraklandığım ve köklendiğim gibi hiç kimseyle topra- topraklanıp köklenemedim diyor. Sanki siz konuşmaya başladığınızda bu kişi em, alanında böyle bir Cennet ya, başka türlü tasvir edemem. Siz konuşmaya başladığınızda, siz gülümsemeye başladığınızda, e, siz aslında ona belli başlı şeylerle yönlendirme yaptığınızda, şaka gibi bu arada ya, size bir şey söyleyeyim mi? Bir teklif gelecek. Bakın, bir teklif gelecek, büyük bir teklif gelecek. Çünkü bu kişi bunu kaçırmak istemiyor. Sizi kaçırmak istemiyor. Büyük bir teklifle gelmek istiyor. Eğer, emm, hani şunu söylüyor, yani ben öyle bir noktaya getirdim ki aslında bu durumu ve sen bana kalbinin kapısını kapattın ve benim şimdi, e, sana büyük bir teklifle gelmem lazım dediği bir kısımda olduğunu söylüyor. Aa, evet ya, çok ilginç. Şöyle, emm, <laughs> şöyle çok ilginç, kişi durumları aslında ciddi bir yere doğru götürmek istiyor. Şimdi şuradan toparlayacağım size. Siz bu kişiye çok fazla konuşmalar yapmış olabilirsiniz. Kişi bir yere kendisine ait hissedememiş olabilir. İşte ben herhangi bir yere kendime ait hissedemiyorum, ben ciddi bir ilişkiye, e, sıcak gözle bakmıyorum deyip o çapkınlık enerjisini, e, konuşturmuş olabilir. İşte ben rahat kalayım, özgür kalayım, e, ama sen de bir kenara dur demiş olabilir. Fakat burada diyor ki ben yeni yeni anlıyorum senin bana olan konuşmalarını, seninle birlikte hayata nasıl köklendiğimi, aslında sen bana bu dünyadaki cenneti sunuyormuşsun ve var ediyormuşsun dediği bir kısımda. Bu kişi, e, bir görüşme içerisinde ya da vakit geçirdiğiniz zamanlar içerisinde bunları görememiş olabilir. Siz sanki böyle elinizi ayağınızı çekmişsiniz, sanki uzaklaşmışsınız ve diyor ki burada, e, seninle konuşmaya gelmek istiyorum. Aslında sana her şeyi açık açık anlatmak istiyorum. Çünkü senden sonra, e, esas o zaman hayatı topraklanama, topraklanamayıp köklenemediğimi fark ettim. Kişinin önceki bahaneleri, kişinin önceki tavırları ve tutumları, e, sahte olabilir. Ee, işte hayır ben herhangi bir yere kendime ait hissetmiyorum gibi gibi ama sanki aranızda bir süreç yaşanmış ve burada kişi diyor ki aslında seninle ne kadar derinleşebildiğimi, seninle bu hayatta ne kadar var olabildiğimi, seninle bu dünyanın güzelliklerini görebildiğimi fark ettim. Ve bu kişi sizi kaçırmak istemiyor. Çünkü siz onu zaten çapkınlığından yakalamış gibisiniz. O çapkın halleri, edaları gibi gibi. Ve diyor ki ben ancak buradaki tavrımı, tutumumu onun hafızasından büyük büyük konuşmalarla silebilirim. Büyük bir teklifle gelebilir bu kişi. Ee, ya da büyük bir adım atabilir kendince ve diyor ki seni büyülemek için gelmek istiyorum. Senin aklını başından almak için gelmek istiyorum. Aklınızı başınızdan almak için her türlü şey yapabilir bu kişi. Her türlü oyun oynayabilir. Oyun derken tatlı oyunlardan bahsediyorum çünkü kıymetinizi anlayan biri var burada.
Peki sizleri nasıl görüyormuş bu dönem? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler? Çalışıyorsunuz. Kendiniz için çalışıyorsunuz. Kendiniz için çaba sarf ediyorsunuz. Bir kere kendi hayatınıza çok fazla odaklandığınızı görüyor bu kişi. Yani tamamen kendi hayatınıza dönmek, kendi maddi alanlarınız, daha fazla nasıl büyüyebilirim deyip kendinize merkezlenmiş gibisiniz ve diyor ki hiç olmadığın kadar aslında hayatına odaklandığını, birçok şeyi başardığını ya da başarmak üzere olduğunu ya görüyorum diyor, sizi takip ediyor olabilir ya da hissediyor bu kişi. Ve çok tutkulu, yani sizin cazibeniz, sizin güzelliğiniz, sizin fiziğiniz bu kişiyi baştan çıkartıyor diyebilirim. Sizi çok arzulayan biri var. O kadar çok aslında bir tutku enerjisine girmişsiniz ki öncesinde, öncesinde sanki bu yaşanmış gibi ve yaşanacak da olabilir. Yani bu kişinin hayalinde de bu durum olabilir. Ya girdiniz ya da bu kişi sizi yoğun bir şekilde hayal ediyor ve diyor ki seni tekrar istiyorum. Seni tekrar istiyorum. Tekrar seninle var olmak istiyorum. Çünkü sen o kadar kendi merkezindesin ki. Kök çakrayı hatırlayın burada. Kök çakra. Seninle hayata topraklanmak ve köklenmek istiyorum. Kök çakralarımız birleşsin istiyorum diyor. Çünkü senin beni baştan çıkartan koku, yani sizin kokunuz e, bu kişi için çok başkaymış. Teninizin kokusu, parfümünüzün kokusu ve diyor ki e, ben böyle bir ten tanımadım. Sanki böyle size kendisini kaybediyor olabilir bu kişi ve bu anı tekrar tekrar yaşamayı istemek. Eğer yaşamadıysanız bile büyük büyük hayaller kurmak ve bunun gerçekleşmesini çok fazla istiyor diyebilirim. Çünkü sizin kök çakranızdan akan enerji herhangi bir e, insanda yokmuş. Söylediği şey aslında bu. Ve sizi çok arzulayan biri var burada. Ne yapmayı planlıyorsun peki? Planların neler? İlahi zamanlama demiştik zaten. İlahi, bak kartların enerjisi ne kadar değişiyor görüyor musunuz ya? Ne yapmayı planlıyorsun dediğim zaman duygularda, düşüncelerde hiçbir sıkıntı yok. Ee, ama ne yapmayı planlıyorsun dediğim zaman bir kere ilahi zamanlamaya güveniyorum diyor. Şu anda ikilemler arasından çıkmam için, yolumu belirleyebilmem için biraz sabra ihtiyacım var. Bu süreçte kişiler size maske takabilir. Sanki sizi hiç umursamıyormuş gibi başkalarıyla kendisini gösterebilir. Ee, ya da tavırlarına, davranışlarına uzak ve mesafeli bu kişiyi görebilirsiniz. Ama bilin ki içeride bir şeyleri yoluna sokmaya çalışan, ne yapacağına karar vermek isteyen bir kişi var. Biraz travmalarına sığınacak aslında bu kişi. Ee, şöyle söyleyeyim size.
Aynı şeyler olur mu? Geçmişte yaşadığım şeyler aynı şekilde başıma gelir mi? Deyip sanki o kalp çakrasındaki, kalbindeki kırgınlıkları görecek ve daha çok kendisiyle hemhal olacak olarak gözüküyor. Öncelikle kendisini çözmek isteyecek bu kişi. Ben ne istiyorum ve bunun için de zamana ihtiyacı var ki sizinle ilahi bir zamanlamanın gelebileceğini, ilahi zamanlamayla o kadersel sürece gireceğinize de inanıyor bir yandan bu kişi. Biraz bunlarla meşgul olacak ama o kimyasal çekim, o arzu, istek gerçekten sizinle uyumlu bir böyle senkronize halde olmayı istemek, kişi bunlara dayanamayacak olarak gözüküyor. Ne kadar sabır istese de, ne kadar o hilekarlığa, o maskenin arkasına sığınsa da, bir şeyleri tam tersi gibi göstermeye çalışsa da, burada o kırık kalbini öncelikle onarmak için geçmişle aslında bir şeyleri mukayese edip hatta birileriyle sizi kıyaslamak ve orada ne kadar muazzam bir insan olduğunuzu görmek ve sonrasında tamamen o kimyasal çekime uyumlanmak ve size uymakla ilgili, uyumlanmakla ilgili bir sürecinin e, geleceğini görüyorum. Yani kimileri için işte seni çok istiyorum gibi böyle mesajlar alabilirsiniz. Ya da neredesin <laughs> gibi mesajlar alabilirsiniz. Peki sizler ne yapmalısınız? Hmm. Şöyle, yani kimileriniz gerçekten olanı olduğu gibi göremiyor olabilir. Ortak enerjideki hmm, anlattıklarımı hatırlayın. Çok fazla kafa karışıklığı var. Çok fazla rüyada olmak var. Gerçeği görememek var. Ne gerçek ne değil. E, hislerle aslında zihni karıştırmak var. Ve bu anlamda diyor ki çok fazla böyle bir labirentin içinde gibisin ve kendi kafanı çok fazla karıştırıyorsun. Meditasyon yapmak size çok iyi gelebilir. Ee, şunu diyebilirsiniz: Rabbim bana olanı olduğu gibi göster. Gerçekten bu arada bütün o gerçeklik gözünüzde e, böyle birer birer açılmaya başlıyor ve yüksek benlik, yüksek benlik dediğimiz kısım şurası. İlahi olana bağlanmak, yüksek benliğinizden yardım istemek, ruhunuzdan yardım istemek, daha yukarıdan bilgiler çekmek. Bunun için meditasyon yapabilirsiniz, yüksek benlik çalışmaları yapabilirsiniz ve dediğim gibi hatta yorumlara yazın. Rabbim bana olanı olduğu gibi göster. Ve diyor ki sen de aslında en derinlerinde sezgilerin ve hissiyatların Seni yönlendiriyor. Bu kişiyle bir geleceğinin olabileceğini, bu kişiyle aslında e, böyle bir ev teması, aile olmak, e, niyetiniz her neyse, niyetiniz her neyse ama bunun için bilincinizi değiştirmeniz gerekmiş öncelikle. Çok fazla olumsuz düşüncelerde, çok fazla karanlık düşüncelerde, çok fazla olumsuz inançlarda olduğunuzu görüyorum. Eğer burası çalışıyorsa bakın şifa seansı alabilirsiniz. Bu kişi için demiyorum bu arada size bunu. Eee İkiz alevimle olan sürecim bitti ve bu arada bana çok şey öğretti. Sonrasında bir benzeri çıktı. Çünkü sistem dener. Sistem iki, ikinci kez dener. Bakalım derslerini almış mısın diye ve sonrasında emin olun o ilahi ruh işiniz geliyor. Ama bu süreçte Eda'cığım ne yaptın diye sorarsanız sadece kendi üzerimde çalıştım. Bu kişinin eğer size verdiği değersizlik duyguları varsa, o duygusal yoksunluk enerjisi varsa bu konularla ilgili çalışmalım. Sadece ikili ilişkiler için demiyorum. İş yerinde problem yaşamak, gündelik hayatınızda problem, problemler yaşamak, ailesel olarak problemler yaşamak. Yani kendinize şöyle bir aynaya bakıp kendi gözlerinizin içine bile bakamamak. Çünkü bu kişiyle çok şey aslında birbirinize aynalıyorsunuz. Eğer buraları çalışırsanız emin olun gördüğünüz dünya da değişmeye başlayacak. Çünkü bilinciniz değişecek. Ve burada beni dinleyenlere diyor ki bilincini değiştirmek için öncelikle kendini neye endekslediğine bak. Duygularına, düşüncelerine, enerjine ve frekansına bak. Eğer bilincini değiştirmeye başarırsan, bakın üç sayısı. Eğer e, bu anlamda o titreşimini değiştirirsen, üç titreşimdir. Titreşimini eğer değiştirirsen emin ol her şey göründüğünden çok daha farklı olacak. Bakar mısınız? üç, iki, bir. üç, iki, bir. Bilgelik kapısıdır ikide. Farkındalığınızı yükseltmek. Bilgeliği almak, e, o farkındalığın aslında alanındaki yukarıdan ilahi olandan bilgi almak. Ama öncelikle buradan geçmek lazım. Öncelikle kendi aynalarımızı göreceğiz. Bilgelik, e, buradaki o farkındalığa ulaşmak, belki güzel bir yolculuktasınız. Eğer bu açılım buraya kadar size uyduysa, burası gerçekten hem bilincinizi yükseltebilir, hem de bulunduğunuz o olumsuz inançlardan ve düşüncelerden sizi çıkartabilir. Ve bu anlamda niyetinizi gerçekten güzel bir şekilde belirleyin. Ve buradan çıkmak için niyetlerinize bakın. Nasıl niyetlere giriyorum diye. Burası siz ne yapmalısınız dediğimde aslında tamamen kendinize dönmeniz gereken bir süreci söyledi dostlar. Açılım bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın.
Bireysel danışmanlıklar için şifa seansları, Cinadrian arınma seansı ve tarot danışmanlığı, astroloji danışmanlığı vesaire vesaire gibi danışmanlıklar için Instagram sevgiliperiniz hesabından bana ulaşabilirsiniz. Aşağıya da bir tane link bırakacağım. İsterseniz Shopier linkinden de danışmanlık içeriklerine ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.